Evet, bunlar ne? Nasıl kapanıyor bu ekran? Şurada çarpı varmış. Komşu geldin mi? Ne oluyor burada?
Cidden burada da bu Türk var.
Evet. <laughs> Evet.
Bu ne?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Oo
Aleykümselam.
Hello.
gençler. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
Aleykümselam.
Bu ne ya?
Ne yapak ya? Bir bakalım şuraya dedik.
Kanka village'e gelsenize ya. Village mıdır nedir burası amına?
Bura ne ya?
Oğlum benim M4'üm var ha. Parayla aldım gençler.
Abi, bir de para verdin yani.
Amına koyacağım ortalığı. Parayla derken Metro Cash kanka. Metro Cash biriktirdim. Dün gece oynadım.
He, daha ilk defa girdiğim için.
M4 aldım amına. Kanka efsane bir mod var ya, bu gelsin. Çok güzel saracak.
Buradaki amaç ne ya? Dur bakalım.
Kanka her aldığınız
Oha, hala uçarak yumruk atabiliyorum.
her yerde gördüğünüz şeyin fiyatı altında yazıyor. Değerli olan her şeyi alın. 5-10 binlik. Bak ben mesela 2000'lik motor yağı buldum.
Ha, şey mi topluyorsun?
Motor.
<laughs> Motor yani oğlum.
Kanka şey oynadınız mı? EFT oynadınız mı hiç? Veya EFT'yi duydunuz mu hiç? Mito oynuyordu.
Yok, duydum da oynamadım ya.
Oyun başladı mı?
Ay, bir
Aa.
Başladı kanka.
şey söyleyeceğim.
Şu an yarım saat boyunca her şeyi toplayacaksınız.
Adamlar mı var?
Orijinal oyuncular da var. Eğer ölürseniz topladığınız her şey gidiyor.
Ha, benzin bidonu falan buldum. Bir Estanelter diye bir şey yazıyor. Ya burada hassasiyet biraz düşürmem lazım.
Kanka aynı PUBG hassasiyetlerini yap, aynısı zaten.
Kanka jiroskopları 300 yaptım.
Aynısı yapmıştı oğlum. Ben direkt aynısını yaptım olmak.
Normal PUBG'deki gibi olmuyor ki.
Bak çıkış yeri orada bak.
Ne?
Yazıyor ya Return Point 1, Return Point 2. Her şeyi toplayıp yarım saat içinde oradan çıkmamız lazım oralara gidip.
Her şeyi mi almamız lazım? Her şeyi.
Ya istediğiniz pahalı olan her şeyi almaya çalışın. Orijinal oyuncular da var. Mesela önümde adam var benim.
Adamlar sıkıyor.
Önümde.
Aa, MK buldum ben.
Orijinal oyuncular da var. Ölürseniz topladığınız her şey gider.
Ben MK falan buldum.
Burada ölmeyeceksiniz. Bak şu sıkanlar orijinal mesela benim önümdeki.
Enes salsana kanka, ilk kilimi alayım.
Kaç kişi var oyunda ya? Onu da göremiyoruz ki.
Kanka takım burada. 4 kişiler. 4 kişiler burada.
Aa, drop var burada.
Önümdeler. Mehmet yakın oynasana be.
Gelsenize.
Ananı sikeyim, kaç kişi lan bunlar?
Gelmeyelim ya. Biz sizi yavaşlatırız.
Hadi yürü bakalım ya. Ben MK buldum.
PK ne?
Ananı sikeyim, orospu çocuğu o bomb nasıl vuruyor?
Tamam, birini aldım mı?
Ne pompalı koydu bana?
En azından hile yok ya. Devam et. <laughs>
Ne adam görmüyor.
Orijinal ha. Dikkat et, bu da orijinal.
Önümde Mehmet, önümde Mehmet.
Evet önünde.
Orijinal bu da. Bu da bitti, sonuncuydu, tamam bunlar bitti.
Bir de bot da var yani.
Bak adam 10.000 liralık şey bulmuş mesela kolye. Ben bunu aldım, satacağım 10.000 liraya.
Ha bunları satıyoruz bir de oturup. İyi güzelmiş ya.
556 lazım, ben sıçtım abi.
1.62 var bende de.
Allah'ım. Ne? Boş.
Bu ne?
Ben çok yabancı kaldım ya.
Bu kolyeyi bundan almış.
Bu ne?
Bot geldi herhalde.
Oha ya, amına koyayım nasıl vuruyorlar.
Bu kalp işareti ne haritadaki ya?
Gördüğünüz kanka kutular var mesela, kutuları açın. Değerli ne varsa alın. Değerli ne varsa alın. Bak 4000'e şey buldum. Military watch. Kol saati buldum mesela 5200.
<clears throat>
İyi de Ayşenur sen onları bulursan satmazsın ki şimdi.
Ben onu <laughs> hemen takarım.
Vay amına koyayım, 1000 liraya dede saati buldum.
Burada bir şey var ya.
Tekli mi deniyor ne deniyor?
Yerin altına indim ben bu arada.
Kanka o yerin altında bir tane boss var. Eğer denk gelirse sıçtın, onu söyleyeyim sana şimdi. Bosslar aşırı güçlü. 4 kişi belki zor öldürürüz yani.
Ne kadar bir şey bulamamışım.
Tren var ya burada.
Ne bırak treni mireni şimdi.
Drak mı?
Bırak.
Dur geliyorum ben.
Bırak dedi.
Adam gördüm, adam gördüm.
Beni tırsıttı şu anda da geri yukarı
Bana gelin.
Geliyor.
çıkıyorum. <laughs> Dur.
Kanka orijinal mi bot mu?
Kanka tepede bir tane kutu gördüm. Sarı. Onu açıyorum şu an.
Ait.
Ben de bir tane buldum.
Ya orijinal mi bot mu olduğunu nereden anlayacağız ya?
Dur burayı gelmişsiniz açmamışsınız.
Playing card ne?
Kaç para yazıyor kanka?
700 kuruş.
Ne bileyim oğlum.
Altına 700 yazıyordu az önce çıktı da ben almadım.
Altında fiyat yazıyor kanka amına koyayım ya.
İşte bilenin hali başka oluyor.
Adam
Lan yok, dün gece bir kere oynadım ben de ya.
Hani
tecrübe kazanmış.
800 kuruş ya ben bunu almam ya.
Gelin şunu öldürelim mi? Burada bir yerde.
<laughs> Bu yeşil dumanlı drop mu?
Siz de arkadaşsınız herhalde değil mi?
Kim sıkıyor bana ya?
O düzgün sıkıyor.
Ne?
Kanka şurada boss var, gidelim mi Forest'ta?
Ha ben öldürmüşüm.
Forest'ta boss var, gidelim mi?
Kanka balta aldım.
Memo.
UMP ile gideceksek.
Kaç para?
<laughs>
Kaç para? Kanka bende M4 var.
Yazmıyor kanka.
Ama boss çok kötü vuruyor ya, anasını avradını.
Ama gidip görelim bu ne yapıyormuş.
Bu da dün gece oynamış her şeyi nasıl denedin bir gecede?
Ha, adamlar var ya aslında.
Denedim valla, önümde gel gel.
Ha, Battlefield'miş lan burası.
Ya ben özürlü gibi koşuyorum, bu normal mi?
Aa, orijinal bunlar ha. Memo önüme gelsene kanka benim seri.
Şurada da bir vardı ya.
Ölürsem sıçarım, tek başıma normal PUBG gibi gitmek istemiyorum.
Ay çok kasıyor bu.
Ay, şu an hassasiyet tam ayarlamadım.
Aa önümde. Ananı sikeyim.
Bir de jiroskop mu açık bunda ya?
Bir dakika.
İğrenç.
Adam önümde. Mehmet geliyor mu?
I need consumables. Consumables.
Burada.
Arkandan gir.
Aa bitirmesin, bitirmesin. Bitirmesin. Ananı sikeyim, her şeyi biliyordu. Çok korktum. Tut tut tut.
At bana M4'e.
Lan tutsana, atılmıyor, atılmıyor burada.
M4'e at. M4'e at.
Lan salak tutsana.
Kandırıyor kandırıyor, atılıyordur.
Abi adam içimden geçti. Ya nasıl öyle hasar verdi bana? Puşt. Kanka baktın mı değerli bir şeysi var mı?
Yok kanka.
Evet.
Bir tane kitim kaldı, onu da bastım.
Aa, şu maviler tünel girişleri o zaman.
Aha dede saati. Bu ne? 5200'e bir şey buldum. Araç anahtarı buldum. Yaşasın.
Ha, al onu al al. Onlar işte çok değerli ya.
Arabam nerede? Arabam yok. Magazin dergisi buldum. Tam ben.
<laughs> Tam senlik.
Bu arada bir 556 falan buldum ben ama.
Şu yeşil... Kanka yeşil dumanlar ne?
Kanka yeşil dumanlar çıkış alanımız işte. Oralardan çıkıyoruz istediğimiz zaman. Mesela değerli şey full doldurdun çantana, artık çıkayım diyorsun, gidiyorsun çıkıyorsun.
Çıkıp gidince ne oluyor?
Abi burası suymuş, ne alaka?
Niye böyle hayvan gibi kasıyor acaba?
Enes bu ne kanka?
North America oynuyoruz ya biraz da ondan. Ne kanka?
Gel yanıma.
Su muymuş burası? Su muymuş?
Evet.
<laughs>
Bu neymiş? Neyse bir şey aldım da.
Nasıl salak bir el işareti var. Bu ne? Gitsene şuradan.
Bu havadakiler ne ya?
Buradan nereye gidiyor lan Mehmet? Ha yok, gidilmiyormuş.
60 tane 556 varmış. Lazımsa satayım size.
556 alırım ya gençler. Zaten onu satsan da para etmez.
Olsun.
Enes araç var mı?
Araç yok kanka. Yani ben denk gelmedim ben iki oyunda.
Allah'ım ben bunu oynamam.
Bunlar ne? Aa, piknik tüpü buldum.
Araba yokmuş, ben bunu oynamam. Ya hadi mangala. Çay demliyorum. Ben hep böyle koşacak mıyım?
Bunda jiroskop mu açık?
Aha 556 buldum.
Ya aşağı atladım ya.
Sen neredesin?
Ben ne var hepsi.
Kutuyu açıyorum. Ver bana oradan değerli bir şey.
Ne hissediyorsun, büyük mü?
Büyük hissediyorum. Ne verdi? Tutamak verdi.
Hmm.
Amına koyayım götüne mi sokacağım tutamağı?
Kanka kutu buldum.
Aman koyayım, merdivenlerden yukarı çıkmıyor. Böyle saçmalık mı var?
Ama buraya birisi gelmiş.
Daha geliştirememişler oyunu.
Kanka bomba buldum. Saat buldum. Bir tane de mermi buldum. Ne mermisi bilmiyorum.
Bırak kutuyu bana.
Kutum varmış lan burada.
<laughs> Gerçek salonu. İçeriye. Siktir git lootumu bırak.
Ayşenur yukarıda bir yerde evler gördüm sanki ya. Gidelim mi şu evlere?
Cacık vermedi zaten amına koyayım.
Ben bir şey aldım kanka bakayım.
Ben koşuyorum. Ben ne taraftayım acaba? Neredesin sen?
Travel Guide.
Üstündeyim şu anda bak. Yanındayım hemen.
Aha kutu.
Boost buldum amına koyayım, çok mutluyum.
Burada
556 buldum.
Oğlum yürü git.
ben az önce
Oğlum yürü.
Sal şunu, sal onu.
almamış.
Ay, şunu oldu.
Oh.
<laughs>
2 milyonmuş bu.
2000 oğlum, 2 milyon ne amına koyayım.
Milyon.
2000 metro
Milyon.
<laughs>
keş amına koyayım işte.
2 milyon, 2 milyon of.
Magazin dergisi buldum 600 lira.
Adam koşuyor.
Adam var.
Bak onlar çıkışa gidenleri vurun abi, çıkışa gidenleri. Her şeyi toplamıştır o kuşlar.
Lan göt. Yemin ederim botu da öldüremezsem.
Şu Uzi'yi alayım ben ya.
Birleşim oldu. MK vermiş elimde. Bir şeyler.
Ay AK mi? What the fuck?
Can diye bir şey aldım ama ne işe
3x
Kanka
yarıyor
falan verdi lan.
bana
bu?
3x'im yoktu benim.
salsana.
Bir dakika 3x buldum.
Can diye bir şey verdi, bu ne?
Ananı sikeyim, çok iyi.
1000, 2100,
Ya al işte sonra yazık.
Nasıl verdi lan bu?
1800,
Başlayayım ya.
55K malzeme toplamışım.
556 var mı hiç Memo?
Yok. Yok.
Gel Forest'a gidelim seninle, botu keselim ya. Gel gel. Bir kişi biraz zor ama.
M4 atsana kardeşim.
Kardeşim atmam M4'leri. Ben bunları satacağım amına koyayım. Bunlar benim biliyorsun. Arkama 800 attım. 900 TL attım. Oğlum ölürsem var ya neler var benim çantamda, Allah çarpsın. Şu an kaç param var biliyor musunuz? 10.000, 5.000 bu, 15.000, 19.000. Oo 25.000 liram var.
Biri var burada ya. Ne diyorsun sen?
Mehmet önümde benim denizde bir şey mi vardı?
Lan pompalı. Git pompalı.
Someone has been here. Someone has been here.
Mehmet burada denizde bir şey vardı, az önce gördüm.
Aha o ne lan öyle? Gördün mü? Gel gel bir daha gel.
Gördün mü sen de? Nerede nerede nerede?
Aha yaratık var bir tane. Tam şurada kanka.
Ejderha değil mi?
Watch out! Watch out!
Tam şurada bak.
Kanka bunu kessek ne olur?
Zıplayacak şimdi izle.
Nasıl olur? Kesebilir miyiz acaba?
Dur bir izle.
Kim cana gidiyor mu sıkmaya çalışacağım.
Van kanka Van canavarı bu.
<laughs> Van Gölü.
<laughs>
Göstermiyor ki amına koyayım.
<laughs> Abi gelin bakın bir aynısı ya.
Bu tarafta geziyor.
Aa bak bak. Aa balina lan.
Dur geliyorum o tarafa doğru. Merak ettim.
Balina balina ölür mü?
Tepemde bir şey uçuyor.
Yok oğlum hamsi lan o. Oğlum hamsi lan o.
Ölmüyor bu.
Hamsi harbiden hamsi de olabilir.
Üstümde bir şey uçuyor.
Gel buradan keselim gel.
Bu beni yer.
Hamsi var burada ha gençler. Gelin hamsi.
Oğlum bu kutuyu ellersen oyundan çıkarım.
Dur geliyorum.
Yemin ederim çıkarım oyundan.
Kız bu ne?
<laughs> Siktir git. Ne çıktı? Bunu 1094.
Bilmiyorum. Gel boş ver onu.
Ölüyor mu?
Bak o 1094 senin mesela Memo.
Ejderha gibi.
Yok. Değmiyor mermi.
Oğlum buralara geliyor mu acaba bu geliyor mu canavarı? Kutumu ellersen küp çıkarım.
O ölmüyor. Ona sıkma
Diğer
Mermi geçmiyor lan
gel.
kutuyu aç, git diğer kutuyu aç.
Alper.
Geliyorum dur geliyorum.
Diğer kutuyu aç gel.
Nerede diğer kutu?
Bu konteynerler havada duruyor.
Yokladın ama.
Aa uzatma şarjörü çıktı. Bu ne? Compensated damage. Bu ne amına koyayım?
La korktum, bir ses geldi buradan.
Kutundan alabilir miyim birazcık? Ay 5000 5000 çaldım. Allah çarpsın.
Salsana onu bana. Salsana onu bana. Sal sal.
Çaldım kardeşim, siksen vermem, al buradan. Gel sen de benden çal. <laughs>
62K şey toplamışım. Güzel ya.
Ama nasıl çaldın, ismini göremedim daha şerefsiz.
Ne çalmışım ben sana?
Kaç dakikamız var? 16 dakikamız var. 3x hassasiyetim aynı. Bir de kanka gördün mü? Jiroskop 400'e kadar çıkıyor. Ne alaka? Memo?
Tamam. Nasıl ya bakayım?
Kanka sen 300 yapmadın bu ara fulllediysen. 400 yaptın jiroskopu.
Harbi 400'müş lan, 300'e düşüreyim şunları.
Niye öyle oldu acaba? Ben gördüm onu 300'e düşürdüm.
Deniz, deniz.
Oğlum buradan çıkış yok mu? Nereye geldik biz ya?
Aha göl. Kim ateş etti?
Ben. Oha bizim sesimiz size geliyor mu? Amına koyayım oraya.
Bu işte onu anlamadım. Gelmemesi lazım normalde.
Evet. Evet sen niye geri gittin kanka?
Film rulosu 900'müş. Bu ne? 600'müş.
Tamam buluşuruz işte.
Öf 4000'lik tüp buldum ben de. Ananı avradını, bu oyun çok zenginim. Bir de çantanız dolarsa orada envanterin en üstündeki yere atıp birazını şimdiden gönderebiliyorsunuz babinize.
Bunu önceden desene ya.
Oy 4000'lik bir tane daha buldum. Çok iyi abi.
Aha gelmiş sandığı boşaltmış.
Oha gel buraya, adamlar var burada.
Dur geliyorum.
Yelek alacağım amına koyayım. Yelek 2.
İki kişi var burada.
Orijinal mi? Gelelim mi? Oha orası şeyin oraya gitmişsiniz siz.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Boss'un oraya gitmişler. Mehmet git. Herkes oraya gidiyor zaten amına koyayım.
İyi öldü.
Nerede?
Lazer buldum artık, benim sırtım yere gelmez. Birini öldürdüm de. Birisi şurada ya, içeride.
Oo güzel sıktı.
Ay.
Bunlar bizimkiler.
Nereden sıkıyor be?
Bunlar bizimkiler.
Ben.
Beni korkutma.
Ben buradan atlasam ölür müyüm lan?
Şimdi çantaya
Sen bak orada.
Abi içeri gelin de şu boss'u vuralım ya.
Çantaya basıyoruz.
Abi biri geliyor buradan.
Watch out!
Yukarıdan birazını gönderebiliyoruz mu diyorsun şimdi?
Bir vurdum.
20 tane mermim var benim. Bu ne?
Oy nereye düştüm?
Oo.
Amına kodumun oyunu.
Ne istiyorsun mermi?
Şey ya, UMP mermisi. 5.
Biraz vereyim.
Çok ver.
Oğlum 3 kişi vurdum lan ben burada. Bot. 3 tane bot vurdum.
Aynen.
Peki
Aa bir tane daha bot var. Orijinal mi bu?
Aa, burası ne?
Ses geliyor.
Bu da bot.
Bak içeride boss var abi. Bot var abi. Aa boss boss boss. Allah çarpsın. Cana bak cana bak. Ölmüyor amına koyayım. Abi boss'a dikkat edin vallahi.
Boss dediğin şey şu mu acaba?
Hı hı, bu.
O yaratık canı giden var ya.
bomba attı.
Ama benim mermim.
<laughs>
Nerede? Bak bak molotof atıyor. Molotof atıyor bir de. Bana bakmıyor, göster.
Adam yanıyor amına. Kanka bu ölmez, benim mermim bitiyor. Oo loot'una ben koyuyorum şimdi, hadi bak.
Sal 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 loot'u sal loot'u sal.
Bir kişi daha var burada.
Ay 3 seviyesi kaskı kim aldı?
Kanka M4'ü alıyorum, M200 olursun.
Ay M249 çaldım.
İçeride biri daha var ya.
Adam geldi.
Kanka sen bu arada M249 salarak mallık yaptın biliyorsun değil mi?
Senden önemli mi kardeşim?
Karışım önemli olamaz zaten de.
Motor oil buldum.
Ya bu çantadakileri nasıl boşaltıyoruz şimdi?
Need consumable.
Onu anlamadım ben.
Çantadakileri şeye bak, envantere giriyorsun. Envanterin en üstünde şey yazıyor ya. Bir garip bir şey var zaten.
Backpack gibi bir şey yazıyor.
Heh, box yazıyor. Onu pahalı şeyleri oraya at kanka. Direkt envanterine gidiyor.
Drop al diyorum o zaman. Yok, bu yere atıyor.
O, sen direkt çekip sürükleyip o dediğim yere bırak.
Gördüm.
Şöyle mi bırakıyoruz ha?
Mehmet sen bu oyunu oynamayacaksın kanka. Sen 3 seviye çanta, ha bendeymiş lan 3 seviye çanta. Abi 3 seviye çantam var, mükemmel bir duygu.
Şu tüpü de şuraya bırakalım o zaman.
Ama envanteri açılmadı, yer açılmadı bunda. Aa Deagle var lan. Bu chips neler neler buldum ya. Bu oyun var ya ben. Kaç dakikamız var? 11 dakika. 11 dakika sonra çıkmamız lazım. Kuledekini lootladınız herhalde.
Ay mermi buldum. Alsana.
Bunlar ne ya? Arbalet mermisi, bunu da at, bunu da at. Tutamağı da at.
Ya Uzi var da Uzi'nin mermisi kaç tane var? Hiç yokmuş bende.
Ya bende 90 tane var, gel al. Hala 9 milim mi?
Yok MK'yı aldım ya. MK aldım elime de.
Ben alayım onu. Onu bir işaretle, ben alayım onu.
Burada çatıda.
I got supplies. I got supplies.
Oraya nereden geleceğim?
İçeride.
Ha, buldum Uzi'yi. Ay çok sevindim şu an.
Mermisini alayım mı? Biraz mermi var burada.
Hı hı. Ya bu yerden saçma sapan bir şeyler topluyorum. Ne bu? Şu lazeri atayım.
Neredesin sen? İçeride misin?
Ne?
Neredesin?
Bilmiyorum. Beni bul.
Seni buldum. Al. Sana şunlardan vereyim. Al.
Ne o?
Lan şerefsiz Mehmet. Sinsi sinsi her yeri lootluyorsun bak.
Çantam dolu. Gidiyorum ben.
Hadi gidelim. Benim çantada doldu ki. Mermi mi atsam ne yapsam biraz?
Şu aktarma işlemini şey yapamadım ya.
İyi yaşıyor.
Anlamadım.
Hep beraber.
O neydi?
Pompalı bir şeydi. Şurada 700'lük bir şey var.
Yok.
Ay 6x buldum amına koyayım, 7200.
Aa, önümde adam varmış.
6000 de bu. Abi ben çok zenginim, çıkmak istiyorum artık.
Bu.
M249 6x yapmadım mı?
Adam üstünde pusuyor şu an.
Geldim geldim. Ölme kanka, her şeye gider.
Bot değil bu. Bak ölür müyüm sakin. Aldım.
Kesin bottur amına koyayım.
Bu ne?
Uf, bir sürü kutu var.
Ayşe'nin burada 800'lük bir şey var.
Aa, sen de uzakmışsın.
Ya benim çantam dolu.
Kanka 5000'lik var iki tane. Bir tane 4000'lik dizel var. Üf.
Hepsini al kanka, hepsini al.
Zengin oldum kanka.
Sana da bir M4 çekelim bu oyundan sonra.
M4'üm var ya zaten elimde.
Kanka o benden olduğu için geçiyor mu sana bilmiyorum. Benim kalıcı silahım ya o.
Niye geçer kanka, niye geçmesin?
Bilmiyorum vallahi, bir şey diyemiyorum. Vallahi bir şey diyemiyorum. Çözemedim o kadar.
Bu oyun globalde çok can yakar o zaman ya.
Çok güzel abi, ben net PUBG'yi bırakır bunu oynarım normalde. <laughs> Klasik oynamam yani.
700 liraymış.
Memo biz çok uzağız ha. 7 dakika var, yürü yürü Memo. 7 dakika var, çıkışa gidelim abi.
Tam olarak nereye koşmam lazım?
Çıkışlar nere?
Yeşil dumanlar var ya, çıkalım abi yürü.
Yeşil. Gitmezsek ne oluyor?
Kanka oyunun bitiyor, hiçbir şey alamıyorsun.
Oğlum bana bir yerden biri sıkıyor.
Aldıklarının hiçbiri sende değil.
Kim sıkıyor bana ya?
I'm out. I'm out. Need ammo. Need ammo.
Şu, şu biberlerimi satayım.
Hadi gel gidelim yeşile çıkalım.
Aa adam öldürmüş burada adam.
Adam mı öldürmüş?
Şuraya gidelim.
Aa gördüm, bana bakıyor.
Aa kulede kulede oğlum.
Aldım kanka.
Ben aldım kanka.
Ne? Ne?
<laughs> Şu 6'da insek mi diyeceğim, 7 dakika var çıkalım ya. 6'da boss mos vardır aslında.
Sen şerefsizsin.
Keserdik.
556 vardı.
Hadi hadi çıkalım. Koş koş.
Kanka 400 tane 556 var bu arada.
Atsana biraz bana.
Ne atarım?
100 tane atsana bana.
Sen bunu görüyor musun?
Lan şerefsiz. Az sonra dersin kaldır beni 5'e de.
Ayşenur gel bana doğru gel.
Yeşil dumana mesela pusanlar falan olabilir ha, söyleyeyim size. Dikkat edin.
Güzel iş ya.
Sırf lootunuzu almak için.
Oraya pusacaksın aslında.
Evet. Ama iki tane çıkış var şimdi, hangisinden gidecek millet, öyle bir şey de var.
Neden böyle yapıyorsun?
Mermileri çok gelmiş. Ucuz ya mermi.
Mermi ucuz aynen. O benim Deagle'ım var lan, mutluluğa bakabilir misin?
<laughs> Ben burada da mini buldum ya. Ben artık hiçbir şey söylemiyorum kendime.
AK ile değiştirelim mi?
Ha, adam var.
Nerede?
Nerede? Aa ejderha var lan.
Markası mı? Nerede?
Ya nereden atacağım?
Ölmüyor amına koyayım. Ben marka kapatmıştım.
Ejderha mı var?
Evet ejderha önümde.
Uçuyor.
Adama nereden işaret atacağım?
Bir şey yapıyor mu acaba lan? Oğlum siz önden gidin ya.
Niye? Sen
Siz önden gidin. Akıllı bu.
Yok eğitimli ejderha o.
Kanka yok, çok zenginim şu an.
kanka canı bile gitmiyor bunun, boş ver.
Şu an çok zenginim amına koyayım. Bana bir şey yaparsa çok üzülürüm.
Kanka bu ejderhayı eğitmişler ya.
O eğitimli ejderha. Hiç karışmayın ona ya.
Ölmüyor amına koyayım, hadi gidelim.
Ölmüyor.
Ayşenur kapıya geldim.
Beraber çıkalım, bekleyin de. Oynayacak mısınız siz, devam mı?
Tamam biber toplayacağız biz.
Yine ben anlamadım ki ya.
<laughs> Gel şunun içinde dur, içinde dur.
Devam edecek misiniz yani? İçinde durun, çıkın abi hadi.
İçinde dur. İçinde kaç saniye duracak?
Ay.
275 saniye.
Basıyoruz mu?
Ekleşelim ha.
Şuna basınca çıkıyor o zaman. Tamamdır dayı.
Ananı kim neler bulmuşum ya, çıldırıyorum.